Bu halkı savunsunlar diye, bu halkın yanında olsunlar diye Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne altı yüz tane vekil gönderdik. Her birine iki yüz bin liradan fazla maaş verdik. Şoförler verdik, yardımcılar verdik, sekreterler verdik. Tek yapmaları gereken bu halkı korumaktı. Bu halkı sırtlanlara karşı, vampirlere karşı korumaktı. Yeter ki dedik siz masrafa girmeyin. Harikulade bir meclis lokantası sunduk bunlara. yetmiş liraya kuzu oturtmayın dedik. Yeter ki zalimlerin kucağına bu halkı oturtmayın dedik. Ne yapıyorsunuz siz vekil arkadaşlar? Allah aşkına söyler misiniz? Siz Ankara'da ne yapıyorsunuz ya? iki yüz bin lira verdiğimiz parayı nereye harcıyorsunuz ya? Şoförler verdik size. Şatafatlı bir hayat sunduk. Halktan kopmayın dedik. Halkı zalimlerin kucağına ittiniz. Biz sizi halkın adamı olun diye meclise gönderdik. Hakkın adamı olun diye meclise gönderdik. Mazlumun yanında olun, zalimin karşısında durun diye meclise gönderdik. iki yüz bin lira her birinize maaş verdik. Bu halkı zalimlere yar etmeyin dedik. Ama siz parti başkanlarının ağzına baktınız ya. Halkı soyanları sorgulamadınız. Yediniz, içtiniz, eğlencenize baktınız. Yazıklar olsun hepinize.